Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Malefiz 3 hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Angelina Jolie'nin başrolde olduğu aksiyon, dram, macera türündeki efsane film sinema severler tarafından büyük takdir aldı. Filmin kısa konusu ise şöyleydi. Küçükken insanların orman krallığına saldırdıklarını gördükten sonra kindar ve taş kalpli bir kahramana dönüşen Peri Malefiz, insanların kralının kızı olan Prenses Aurora'yı lanetler. Fakat Aurora büyüdükçe Malefiz onun gerçek barışı sağlayacak yegane anahtar olduğunu fark edecektir. 2014 yılında çıkan filmin ardından 2019 yılında Malefiz Kötülüğün Gücü adıyla tekrar izleyiciyle buluştu. Çıkan bu son filmin ardından izleyiciler şimdilerde ise Malefiz 3 çıkacak mı ve ne zaman çıkacak diye merak ediyor. Birçok sinema, haber sitesi ve forumlarda araştırma yaptığımda filmin en geç 2023 yılında çıkacağı yazıyor. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.